Herkese günaydın. Bugün günlerden 29 Eylül 2023. Laleli İkizce Ağcalan Mahallesi'ndeyiz. Ağcalan Mahallesi'nde bir ahşap işleme sanat atölyesindeyiz. Atölyenin hemen girişinde burada gördüğünüz gibi çok sayıda ahşap malzemenin el işçiliğiyle işlendiğini görüyorsunuz. Çok sayıda kestane ve diğer ağaçlardan kesim yapılmış. Burada gördüğünüz gibi dilimlenmiş üstleri ahşap yakma ile yazılacak. Şöyle gösteriyorum. Ve burada çok güzel bir sanat galerisi var. Şimdi birazdan sanat galerisini de gezdireceğim size. Bakın burada yine ağaçlar dilinmiş, kesilmiş, ihtiyaca göre hangi tür tasarım yapılacaksa o tasarıma uygun ağaçlar var. Aynı zamanda sanat atölyesinin hemen girişinde ebatlarına uygun şekilde kesilmiş ağaçlar, dilimlenmek üzere hazırlanmış ağaçlar. Evet. Kırın ortasında harika bir sanat atölyesini birazdan göreceksiniz. Burada da yine sehpa yapılmak üzere dilinmiş ağaçlar. Olmazsa olmaz çay demliğimiz. Sanat atölyesinde çalışan Mithat Yeleki muhtarım kendisine çayını da demliyor. Kendisi şu anda yok çünkü arazide ağaç peşinde. Evet, gördüğünüz gibi harika bir ahşap çanak. Bu ağaçların tamamı işlenip sanat atölyesine geçiyoruz. Evet, dediğim gibi İkizce Ağcalan Mahallesi'nde bir sanat atölyesi. Evet, burada gördüğünüz gibi çok sayıda işlenmiş ürün var. Bu ürünlerin çoğu Ünye'de yapılan Ünye Festivali'nde sahada sunum yapıldı ve birçoğu satıldı tabi. Ürünlerin hepsi ahşap işleme. Atölyenin ön bölümünde de yine hem ahşap kaşık burada gördüğünüz gibi. Karşıda yine atölyenin çalışma bölümü ve sanat galerimizde çok sayıda ahşap parça var. Özellikle Ünye ve Laleli'yi anlatan çalışmalar. Burada zevkinize uygun her türlü ürünü bulup istediğiniz tasarımı da yaptırmanız mümkün. Bakın bir sehpa parçası. Bunun altına demir ferforje ayak yapılarak hemen şurada göstereceğim size. Bakın burada sehpalar. Altına demir ayak yapılmış.
Evet, yine burada işlenmeye hazır çok sayıda ürün var. Bakın. Evet. Mustafa Kemal Atatürk'ü de buradan andığımız bir ahşap çalışma. Bunu istediğiniz gibi evinizin en kıymetli köşesinde değerlendirebilirsiniz. Evet, herkesi İkizce'de bulunan Laleli Ağcalan Mahallesi'ndeki Laleli Tasarım Atölyesi'ne bekliyoruz. Ben şöyle buradan telefon numarasını da paylaşayım. 0536 739 2305. Evet, Laleli ağacın en doğalı hali İkizce. Herkesi Ağcalan Mahallesi'ndeki Laleli Sanat Atölyesi'ne bekliyoruz.